Kayısının faydaları nelerdir? Kayısı bolca vitamin, lif ve antioksidan içeren lezzetli bir meyvedir. Kayısı sarı, turuncu rengini veren beta-karoten vücutta A vitaminine dönüşerek gece körlüğünü engeller ve göz sağlığını korur. Kayısının içerdiği lifler sindirim sistemi sağlığı için çok faydalıdır. Ayrıca zengin bir potasyum kaynağıdır. Bu sayede kalp sağlığını korur. Kolajen oluşumuna yardımcı olur. Cildi dış etkenlerden korur ve yaşlanmayı geciktirir. Kayısı besleyici ve düşük kalorili olduğu için sağlıklı kilo vermeye de yardımcı olur. Taze ya da kuru olarak tüketilebilen kayısı ayrıca kemik sağlığını destekleyen bor mineralince zengindir. Taze ya da kuru kayısı tamamen doğal besinlerdir. Ancak çok fazla tüketildiklerinde ishal, karın ağrısına yol açabilir. Kayısının faydaları. Kayısı sindirim sağlığını destekler. Diyabet tedavisine yardımcı olur. İltihapla savaşır. Görme yeteneğini geliştirir. Karaciğer hasarını önler. Kalbinizi korur. Kilo vermeye yardımcıdır.